Yanım hep buruk kalacak. Çok istiyordum seninle gelmeni. Kaydedecekler bütün düğünü. Sonra seninle burada izleriz beraber. Yapma, konuşma. Yorma kendini Beşir. Hemşire hanım.
Ah, lütfen.
Aa Beşir.
Sana düğün hediyesi alamadım.
Senin arkadaşlığın benim için hediyelerin en güzeli.
Veda ederken bir hatıra bırakmak isterdim.
Ay ne biçim konuşuyorsun? Böyle bir günde üzme beni ne olur. Ateşin var hala, sayıklıyorsun.
Çok mutlu ol Nihal. Bütün isteğim bu.
Çok mutlu olacağım, göreceksin.
Sen dünyadaki bütün güzellikleri hak ediyorsun. Seni kimsenin incitmesine izin verme.
Yoruldun, sus artık.
Beni hep hatırla, olur mu? Beni unutma.
Tamam, bu kadar yeter. Çok yoruldu.
Gitmem lazım şimdi. Sonra görüşürüz. Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Canım Beşir'im. Hoşça kal.
Bu bir veda, bir tebessüm yaz güneşine, bir nefes bağ kokusuna, açık kurşuni mehtap içinde bir veda. Kaybolmuş aşklara, hayata malumum, derin sevdalara, büyük ihtiraslara malumum. Ben hayatın mağlubuyum. Derin sevdaları beceremedim, mağlubum. Ben hayatın mağlubuyum. Derin sevdaları Beceremedim mağlubum.